Blues. 'Cause nothing compares, nothing compares to you.
Mesela bugün bu çalışmalarda inşallah
It's been so lonely without you here, like a bird without a song. Nothing can stop these lonely tears from falling. Tell me, baby, where did I go wrong?
Hatta birkaç farklı
I could put my arms around every boy I see. They only remind me of you.
Burada
I went to the doctor and guess what he told me? Guess what he told me? He said, girl, you better try to have fun no matter what you do. But he's a fool, 'cause nothing compares, nothing compares to you.
Şimdi bu sınavın beş tane insanı başarılı Adamlar kim? Tasarladım diyor. Gidiyor Peki Cuma göre çalışalım. Ortalama bir insanın
All the flowers that you planted, mama,
Kazık kalem
in the backyard,
Mesela eskiden yeni bir şey ihtiyacınız yok ya.
all died in the wind away.
Sizin
I know that living with you, baby, was sometimes hard,
Gerçekten
but I'm willing to give it another try. Nothing compares, nothing compares to you.
Genç başına
Nothing compares,
bir kişinin
nothing compares to you.
Ve alakasız bir
Nothing compares, nothing compares to you.
izleyiciyi şöyle bu insanımızın yönetimindeki yapınca çok daha kendini söylemeye çalıştığım bugünkü açık görüş karşılaşması insanın yönetimi neden yıllardır ve ondan yıllar çalışıyor. Üç buçuk milyar yıldır hayvanın yönetimi var. Çok saatinde kendi için yayınlıyor. Türkçe, Türkçe, uğraşınız yeter ki gelecek konularda biraz buradan bakalım diyorum. Çok karlı bir şey. Çok karlı. Ben bu arada on sene kadar düşünüyorum.
Bu kadar kötü oluyor diye sormak istiyorum.
Nefis.
Kötülük aslında biraz değerlendirmek istiyorum.
Valla bilmiyorum.
Kötülük insanın nasıl sanıyoruz?
En güzel sorular böyle bilmediğim sorular. Çünkü onun üzerine inşallah bir başka bölümde, hatta iki bölüm boyunca konuşabilirim.
Kötü olduğu insanlar bugün hayatımızda insanı kötü yapan şey.
Biz öyledir. Bilim insanları bilmediği konularda çok uzun konuşuruz ama şimdi bir ipucu vereyim. Bunu inşallah o konu ana konumuz olana kadar düşünelim.
Korku, güvensizlik,
Kötülük aslında tabiatta var olan bir şey değil.
sisteme karşı böyle ön korku, sonra anlamsız var.
Kötülük insandan neşet eden bir şey gibi gözüküyor ama kötülüğün bir kaynağı var. Kötü olmanın bir sebebi var. Bir düşünelim hayatımızda insanı kötü yapan şey ne?
Bilemedik insan hayatında inandığında inanamadığı bir yerde kötülükten olduğunu düşünüyor.
Aslında temelde korku. Korku bizi kötü yapar.
İnsan neden bu kadar ilişkiye bağımlı?
Güvensizlik bizi kötü yapar.
Saldırgan kolay kolay konuşabilir.
Sisteme karşı böyle ele geçirme isteği, onu kontrol altına alma isteği hep bizi kötü yapar.
İşin kötülüğü biliyorsun İnşallah tekrar buluştuğumuzda yepyeni hayatta hepimizi ilgilendirebilecek yeni soru sorun ve tabii ki itirazlarla gelmenizi çok isterim.
Korkunun olmadığı demiyorum açıkçası ama her şeyin bir sınırı, bir süresi, bir sonucu var. Fakat devamlılığı önemli. Lütfen sorularınızı unutmayın. Lütfen bu çerçeve içerisinde hayatımızda her yere dokunacak bir e, konu noktamız olduğunu fark edelim ve buraya inşallah daha sonra gelirseniz yine beklerim.
Bugün çok özel bir gün. Bugün Sinan Canan'ın Açık Beyin'in ilk bölümünü sizinle birlikte gerçekleştirdik. Valla benim için unutulmaz bir deneyim.
Tekrar buluştuğumuzda yepyeni, hayatta hepimizi ilgilendirebilecek yeni soru sorun ve tabii ki itirazlarla gelmenizi çok isterim.
Sizler de bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde bir beden dedik, milyonlarca yıl dedik, bir şeyler dedik ama ya biz sadece diğer hayvanlar gibi ele alınabilecek bir varlık değiliz.
Bugün çok özel bir gün. Bugün e, Sinan Canan'la Açık Beyin'in ilk bölümünü sizinle birlikte gerçekleştirdik.
Tuhafız. Bütün canlılar ye, iç, üre, hayatta kal dışında pek bir şey düşünüyor gibi gözükmüyorlar.
Vallahi benim için unutulmaz bir deneyim.
Takılıyorlar ortamda.
Sizler de bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ama biz bu hayatın anlamı ne?
Bir sonraki bölümde, e beden dedik, böyle milyonlarca yıl dedik, bir şeyler dedik ama ya biz sadece diğer hayvanlar gibi de ele alınabilecek bir varlık değiliz.
Ben bu dünyaya niye geldim? Ben bu hayatın neye diye son derece kafalıyız. Ciddi uğraşlarımız yani teşekkür olabilir.
Tuhafız.
Bir sonraki bölümde bilemedim.
Mesela bütün canlılar ye, iç, üre, hayatta kal dışında pek bir şey düşünüyor gibi gözükmüyorlar.
Bizim bu anlamla alıp veremediğimiz şey ne?
Takılıyorlar ortamda.
Biyolojik bir canlıdan anlamsal bir canlıya nerede zıplayacağız?
Ama biz bu hayatın anlamı ne? Ben bu dünyaya niye geldim?
Biraz onu konuşacağız. Bizle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Nereden geldim? Nereye gideceğim falan diye kafayı yorup hatta bu yüzden bazı enstitülere başvurabiliyoruz. Yani durumumuz çok kötü olabiliyor. Dolayısıyla bir sonraki bölümde biraz bunu konuşacağız. Bizim bu anlamla arıp alıp veremediğimiz şey ne? Biyolojik bir canlıdan anlamsal bir canlıya nerede zıplayacağız? Biraz onu konuşacağız. Bizle birlikte olduğunuz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.